Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elmalı kurabiye yapacağız. Çok eğlenceli olacak. Hadi başlayalım. Biz böyle bir bardakta yapıyoruz. Siz fincanla istediğiniz bir bardakta yapabilirsiniz. Şeklimizi çıkartıyoruz. Biz böyle bir kalıplarda yapıyoruz. Siz de değişik kalıplarda yapabilirsiniz. İçine elmamızı koyuyoruz. Elmamızı düzelterek koyursak daha güzel olabilir. Biz annelerimize yardım etmek çok güzel. Annelerimiz çünkü her zaman bizden daha çok iş yapıyor. Biz sadece ödevlerimizi yapıyoruz. Oyun oynuyoruz. Ama onlar bizden daha çok iş yaptıkları için daha çok yoruluyor. Yardım etsek gerçekten annelerimize yardım etsek daha güzel olabilir. Azaldım. İçine elma koyuyoruz. Benim küçük bir kardeşim var. Sizin kardeşleriniz var mı? Benim küçük bir kardeşim var. İçeride çizgi film izliyor. Arkadaşlar bu olmadı. Her zaman olmak zorunda değil zaten. Ama olsun, biz bunu yine de böyle koyabiliriz. Kardeşimin adı ne? Benim kardeşimin adı Şeyda. Sizinkini ne bilmiyorum ama siz yorumlara yazarsanız bilebilirim. Size birazcık ailemden bahsedeyim. Benim annemin adı Şule. Kardeşimin adı dediğim gibi Şeyda.